Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Analitik geometri kısmındaydık. İkinci testimizdeyiz. Bismillah diyerek gecikmeyerek başlayalım. A, B noktaları verilmiş. Hatta şöyle bir kritik de yaklaşalım. A, B, C noktaları aynı doğru üzerindedir. Buna göre A nedir? Şimdi şu bilgiyi verelim. Bir doğru illa şu şekil gelmesin aklınıza. Farklı varyasyonlarda da böyle de gelebilir. Böyle de, böyle de, şöyle de gelebilir. Ya da doğru dümdüz x ekseninde paralel olabilir. Bir doğru üzerinde istersen bir milyon tane nokta olsun. Hepsinin eğimi aynıdır. Şimdi peki eğim nasıl bulunuyor onu bakalım. Değil mi? Diyelim ki iki tane nokta verildi. Bir doğru üzerinde, böyle doğrusu olması şart değil. K noktası olsun. X bir ve Y birden oluşsun. M noktası da X iki ve Y iki, her nokta bir apsis ve bir ordinat değerinden ortaya çıkar. Eğim şudur. Eğimi M ile gösterilir. Y'ler farkı. Hangisinden hangisini çıkardığın önemli değil ama X sıralamayı koru. Diyelim Y'ler farkı Y ikiden, hatta Y birden Y ikiyi çıkaralım. Heh. Y birden Y ikiyi çıkaralım. Bölü X'ler farkı. X birden X ikiyi çıkartalım. Burada dikkat etmen gereken şu var sadece. Hemen üçgen yapalım. Dikkat işaretini koyalım. Burada neye dikkat etmen lazım? Y'ler farkını hangi yönden alıyorsan, yani birinci Y'den ikinciyi çıkarıyorsan X'ler farkını tam ters yönde yapamazsın, tamam mı? İşlemi yanlış bulursun o zaman. Buna dikkat edeceksin. Peki bu üç nokta aynı nokta doğru üzerindeyse şöyle diyelim. Bu A olsun, bu B olsun, bu da C olsun. O zaman A B bu eğimi M diyelim. O zaman bu da M olacak. Aynı doğru üzerindeki noktaların eğimleri aynıdır. Tamam. M diyelim. A B'nin eğimi nasıl bulunur? Y'ler farkı. Buradan burayı çıkaralım. beşten bir çıkar dört. Bölü x'ler farkı yine aynı oklarla gidecek. Eksi üçten çıkar iki. Eksi beş. E aynı eğimi ben şöyle bulabilirim. B C'nin eğimi de aynıdır. Tamam mı? Şimdi gelelim B C'nin eğimini hesaplamaya. B C. E buradan burayı çıkaralım bu defa da ama ilk, ilk y'ler karıştırma sırayı. A'dan biri çıkar. Y'ler farkı. X'ler farkı aynı ok, başlangıç noktası yine aynı olacak. beş eksi ikiden üç. İçler dışlar yapacağız. on iki eşittir eksi beş A artı beş. Bunu buraya, bunu buraya atarsan beş A eşittir eksi yedi. A dediğin değerinde eksi yedi bölü beş geldiğini rahatlıkla buluyoruz. Bir Adana.
Analitik düzlemde falan fiş mekan doğrusunun eğim açısı. Arkadaşlar bir analitik düzlem çizelim. Bir tane doğrumuz olsun. Nasıl olduğu fark etmeyecek. Böyle bir doğru olsun. Bu doğrunun x eksenine pozitif yönde yaptığı açı ne ise onun tanjantı bana neyi verir? Eğimi. Bu bilgiyi hemen böyle işaretleyelim. Bir de ne, e, şu bilgiyi verelim. Bilgi vere vere gideceğimiz bir ders olacak bu arkadaşlar. A x artı B y artı c eşittir sıfır denklemi veya mx artı n eşittir sıfır. Bu formatta da bu formatta da verilen e, sıfır değil. Yanlış yazdım. Şunu düzeltelim arkadaşlar. Y eşittir mx artı n. Şimdi bu iki formatta nasıl eğimi bulacağım arkadaşlar? İkisinde de y'yi yalnız bırakacağım ama pratiği şu olsun. M bunda nasıl olur biliyor musun? Bak. Tek tek dikkat et. X'in karşısında ne varsa hepsi bir tarafta verilirse böyle olur ama X'in karşısındaki, X'in önündekinin eksilisi, Y'nin önündekinin aynısı. Bu eğimdir. Burada ne verir? Direkt yazmaya gerek yok zaten bunu bir daha uzun uzun. Y yalnız bırakılmışsa önünde iki, üç falan bir katsayı olmayacak. Y burada yalnızsa direkt X'in önündeki çarpan, çarpım halindeki sayı eğimdir. Bu bilgileri verdik. Güzel. E o zaman bu formattan başlayalım. Bak hepsi bir tarafta verilmiş ya. Bunu kullanalım. Eğim eşittir. <coughs> Eksi ne demişti? X'in önündekinin eksilisi eksi kök üç bölü y'nin önündekinin aynısı. Sadeleştirebiliriz. üç çünkü kök üç çarpı kök üçtür ya. M eşittir. Bunlardan biri gider. Eksi bir bölü kök üçtür. Tamam mı? Bu eğimdir. E, ta, bu doğrunun eğim açısını alfa dersen eğimi bir yandan da tanjant alfa diye bulabilir miyim? Evet. Eğim açısı alfayı bulmaya çalışıyorum. Şimdi gelip bir tane dik üçgen çizerek yorumlamaya çalışayım. Kök üçü gördüm ya, otuz altmış doksan üçgeni geldi karşıma. Bir defa şunu kesinlikle unutma. Eğim negatif çıktı mı? Şuradaki eğim daha doğrusu. Eksi bir bölü kök üç negatif. Tamam mı? Dar açılı üçgenin eğimi daima pozitiftir. Şu dar mı? O zaman yani şöyle dar açı mı? Eğim kesinlikle pozitiftir. E bu negatif, o zaman dar açı olamaz. Dik açının eğimi tanjant doksan, sin doksan bölü cos doksan. Dik açının eğimi doksanın eğimi de sıfırdır. Bu da olmaz. Kaldı bu ikisi geniş açı olacak. Yorum. otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki. Neyin tanjantı yani karşısı bölü komşusu bir bölü kök üç yapar? otuzun bak karşısı bir, komşusu kök üç. Yani tanjant otuz bir bölü kök üç. E ne olacak? Geniş açı olduğu için de eksi yapıştıracağım. E, ikinci bölgeye atmam lazım. O zaman eğim çünkü şöyle geniş açı olması ikinci bölgeye çıkması lazım. Onu da ikinci bölgeye atmak için yüz seksenden çıkaracağım. O zaman eğim açım bu mantıkla trigonometri bilgisini kullanarak yüz elli buluyorum. Edirne.
üçe gelelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yanda kullanabiliriz gerçi. Analitik düzlemde O, A, B, C ve C, F, E, D karelerinin alanları toplamı altmış beş birim karedir. E B doğrusunun eğimi eksi dört bölü üç olduğuna göre E noktasının ordinatı. Şu hatırlatmayı yapalım arkadaşlar. Şimdi dikkat et. Şöyle bir tane çizelim. Bir de şöyle çizelim. Bu doğrunun eğimi dört bölü üç mü? Ya da iki, iki, üç bölü iki diyelim. Bu doğrunun eğimi üç bölü iki mi? Bak dikkat et. Karşısı üç, komşusu iki olmalı değil mi? Eğimi eksi üç bölü iki dediği zaman şunu anlayacaksın. Diyelim bunun eğimi eksi üç bölü iki ya. Zaten geniş açılı olduğu için negatif mi? Artılı gibi işlem yap, iki buradan yap. Tamam mı? Buraya iki, buraya üç olacak. Tamam mı? Bütünleri yine iş yap. Peki. E B doğrusu. Şöyle yapayım. Uzatalım. E B doğrusunun eğimi her yerde, yani E B doğrusunun eğim açısı bu mudur? Alfa. Ne yapacağız? Geniş açı olduğu için eksiği görmez gibi yapacaksın. Alfayı buraya at. Bu aslında bir varsayımdır. Önemli değil. E, yöndeş açılardan burada alfa değil mi? Evet. Tanjant alfa eğim açısı, eğim açısına alfa dersek eğim açısının tanjantı neyi verir? Eğimi verir. dört bölü üç. Eksili olduğu için, ikinci geniş açı olduğu için eksiği kaldırdık ya. Eksili olduğunu zaten ben biliyorum. Çünkü geniş açı. Tanjant alfa dört bölü üç. Karşısı dört K ise komşusu üç K olmaz mı? Evet. dört, e, şöyle hatta değişik şekilde yazabiliriz. dört K'ya üç K. E bu bir kare ise bütün kenarları eşittir. dört K, üç K daha buraya yedi K. Bu da bir kare olduğu için burada yedi K olur. Şimdi karelerin alanları toplamı. Bu karenin bir kenarı dört K ise alanı ne olur? Bir kenarının karesi on altı K kare. Artı. Bunun bir kenarı yedi K ise alanı bir kenarının karesi olur. kırk dokuz K kare. Bu karelerin alanları toplamını verir bana. O da altmış beşmiş. Toplarım. altmış beş K kare altmış beş ise K bir çıkar. Şimdi K bir mi? Hemen şuraları böyle kaldıralım. E buralar yedi çıktı zaten. Burada dört, dört, üç çıktı. E noktasının ordinatı. Ordinat nedir? Bir noktanın x eksenine olan uzaklığı, yüksekliktir. Şurada dört. E şurada şunun aynı yedidir. dört artı yediden istenilen değeri on bir olarak buluyor. Edirne. Dördüncü sorumuza geçelim. Eğimi üç ise bu doğrunun eğimi nedir? E, A X artı B artı C. Hepsi bir tarafa toplandıysa eğimi nasıl buluyordum? Eğim diyelim. Burada M başka, M diyelim. Tamam. Tamam. Heh. Buradaki M başka, eğimi başka adlandıralım arkadaşlar. Eğim diyelim. Karışmasın M'ler. Nasıl bulunuyordu? X'in önündeki sayının eksilisi. Eksiğine çarp bunu. Eksi iki M artı bir bölü Y'nin önündekinin aynısı. M artı üç. Eğimi verir. Eksi üçtür. İçler dışlardan eksi iki M artı bir. Eksi üç ile de bunu çarpalım. Eksi üç M eksi dokuz. Bunu buraya, bunu buraya atalım. Ee, iki M diyecektim yanlışlıkla. M eşittir eksi on. Eksi onu şurada yerine yazalım.
Y eşittir. Eksi onun yarısı eksi beş x ne çarpı eksi beş x eksi on. E, y'nin önündeki katsayı bir iken ve y yalnızken ne demiştik? Eğim ne olur? X'in önündeki katsayıdır direkt arkadaşlar. Bir işlem hatası mı yaptık, yaptık mı diye bakıyorum tekrar tekrar da arkadaşlar. Ee, eksi on, eksi on, eksi beş. Tamam. Doğrudur. Bursa. Analitik düzlemde D bir ve D iki doğruları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. A noktalarından geçen D bir doğrusu y eksenine diktir. C noktalarından geçen D iki doğrusunun eğimi tanımsızdır. Buna göre A, B, C, D uzunlukları toplamı. Arkadaşlar şunu bir. Eğim açısı alfa dediğimiz bir doğruda. Bir şunu inceleyelim, bir şunu inceleyelim. Sebebini anlatalım. Şu doğrunun eğim açısı nedir? Sıfırdır. Eğim açısının tanjantı ne olacak arkadaşlar? Bana eğimi verecek değil mi? Tanjant sıfır, sıfır. O zaman ben biliyorum ki x ekseninde paralel doğruların eğimi sıfırdır. Ee, pardon, özür dilerim. Tanjant sıfır. İşlem hata, hata mı yaptım diye düşünüyorum. Sinüs sıfır bölü kosinüs sıfır. Tamam. Kosinüs sıfır. Hmm. Ee, sinüs sıfır bölü kosinüs sıfır. Kosinüs sıfır birdir. Sinüs sıfır sıfır. Tamam. Bu doğruların eğimi y eksenine diklikten bahsediyor. Bakın aynı mantık y eksenine diktir. Y eksenine dik mi? O zaman bunun eğimi sıfır. O zaman ben diyeceğim ki bunun eğimi sıfır. Tamam. D noktalarından geçen eğimi tanımsız. Ne zaman eğim tanımsız olur? Bak bunun eğimi tanımsız olur. X eksenine dik olduğu için. Neden? Bunun eğim açısı doksan. E, tanjantı eğimi verir. Tanjant doksan da sinüs doksan bölü kosinüs doksan. Sinüs doksan bir, kos doksan sıfır. Aha tanımsız oldu. Bana bahsettiği budur. Tamam. Tanımsız olduğu için eğim e, ne olacak arkadaşlar? Y eksenine dik olacak arkadaşlar. O zaman eğim diye hesapladığım şeyin paydası sıfır gelmeli değil mi? Adım adım yorumlayalım. Şimdi bu y eksenine dik. Bu. Ne olacak? Eğim açı eğimi sıfır olacak. Kalemi niye değiştiremedim arkadaşlar? Ha. Eğimi sıfır olacak. Şu doğru. Y eksenine dik. Eğimi nasıl hesaplıyorduk? İki nokta biliniyorsa y'ler farkı, x'ler farkı. Bundan, bu y'den bunu çıkartalım. üç m artı ikiden iki m artı beş çıkardım mı m eksi üç kalıyor. Bölü. Paydasında da bir şey var. Önemli değil. Sonuç sıfırsa ben ne anladım? M'nin üç olduğunu anladım. Güzel. A noktasını o zaman şuraya yazalım. M üç ise üç, üç daha altı. üç kere üç dokuz, iki daha on bir. B noktası M yerine üç yazarsam zaten bu eksi üç sabit. üç kere iki altı, beş daha on bir. A ve B noktalarını ben burada hesapladım mı? Hesapladım. Tanımsız olması için ne olması lazımdı? Paydasının sıfır olması lazımdı. Y'ler farkı.
N kare artı birden dört çıkardım mı? N kare eksi üç. Bölü x'ler farkı. N eksi üçten bunu çıkartırsan eksi n eksi dört oluyor arkadaşlar. İşlem hatası umarım yapmadım. Eksi iki n eksi bir daha, evet doğru. E, tanımsız olması için burada bir değer olacak. Paydası sıfır olmalı. Eksi n eksi dört sıfırsa n dediğim değerde eksi dört çıkıyor. Tamam mı? N dediğim değerde eksi dört çıktı. Gelip yerine yazalım C. N yerine eksi dört yazarsam iki kere eksi sekiz eksi yedi. Eksi yedi dört. Denizli'nin N yerine eksi dört yazacağım. Eksi yedi, dört, eksi dördün karesi on altı, bir daha on yedi. A, B, C, D noktalarını buldum. İki nokta arasındaki uzaklık formülünden A ile B arasını bulayım. Nasıldı? Şurayı kaldıralım, alan lazım bize. Kökü çekerdim. X'ler farkının karesi. altıdan eksi üçü çıkarıyorsun. Buna dikkat. altıdan çıkarıyorsun eksi üçü. Eksi eksi artı yapar. dokuz. dokuzun karesi seksen bir. Artı y'ler farkı. Y'ler aynı olduğu için farkı sıfırdır. Karesi de sıfır. Yani bunun kök seksen bir olur. O da dokuz. A ile B arası dokuz. Gelelim C ile D arasını hesaplamaya. Kökü çekerim. Şöyle yazalım. Bu da C D olsun. Kökü çektim. X'ler farkının karesi. X'ler arasında bir fark yok. Sıfırdır fark. Karesi de sıfır. Artı y'ler farkı. dörtten on yediyi çıkardım. Eksi on üç. on üçün karesi on üçün karesi eksi on üçün karesi on üçün karesiyle eşittir zaten. Negatifli kare alınca gider. Bu da on üç diye çıkar. Bu uzunluk da on üçtür. Topladığım zaman da aradığım değer yirmi iki bulunur. beş Denizli. Analitik düzlemde D bir ve D iki doğruları verilmiş. Buna göre D iki doğrusunun eğimi. Şimdi D iki doğrusunun bir noktasını daha bilsem iki noktası bilinen doğru e, doğrunun, doğrunun eğiminden bulurum. Şimdi nasıl yapalım? Hmm. Şu açı alfa olarak işaretlensin, bir kalsın. Bu doğrunun eğimini nasıl bulurum? İki farklı şekilde bulurum. Bir eğim açısının tanjantını bulurum. Bir de nasıl bulacağım eğimi? Şöyle yapayım. Eğim. İki noktası bilinen doğrunun eğimi nasıl bulunur? Oradan bu yola çıkarım. D bir doğrusunun üstündeki iki noktayı biliyorum. Bu ve bu. Y'ler farkı beşten sıfır çıktı mı? beş. ikiden eksi üç çıktı mı? ikiden çıkarıyorum eksi üçü. Atlama beş. Bu da eğimin bir olduğunu verir. Eğim bir. Tanjant alfa. Bak şu uzunluğa dikkat et, üç. Tanjant alfa şuraya da x dersem x demeyelim. X eksenini çağrıştırmasın. K diyelim. Tanjant alfa bire eşit. Tanjant alfa buradan karşı bölü komşudan k bölü üçten e, K üç çıkan. Bir de şunu bileceksin. Tanjant kırk beş de birdir. O zaman bu açının kırk beş olduğunu da bilebilirsin. kırk beş ise bura üç ise burada üçtür. Değil mi? O zaman şu nokta ne çıktı? X'i sıfır, Y'si üç olan nokta. Şu an ben D iki doğrusunun eğimini bulabilirim. Neden? D ikinin üzerinde bulunan iki doğru noktayı biliyorum. Eğimi bulalım. <coughs> M D iki diyelim. Y'ler farkı. üçten sıfır çıktı mı üç. sıfırdan beş çıktı mı eksi beş. Eğim eksi üç bölü beş bulunur arkadaşlar. Bursa.
Evet, geçişte sıkıntı yaşadık. Özür dileriz. Devam. Analitik düzlemde A noktasından geçen ve eğimi eksi beş olan doğru denklem. Arkadaşlar şu, şunu bilelim. Bir A noktası olsun. X sıfır Y sıfır noktasından geçsin. Eğimi de M olsun. Doğru denklemim şudur. Y eksi bu formülasyon eksi Y'den geçtiği nokta. Bu doğrunun üzerinde Y'den nereden geçiyor? Y sıfır eşittir eğim çarpı X eksi X'ten geçtiği nokta. Bu şablonu aklına yazacaksın. Bunu çünkü analitik geometride en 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 çok kullanacağım formüllerden biri, hatta belki de en fazla kullanacağın bu olur. Diğerleri hiç yanına bile yanaşamayabilir. Devam edelim. Peki o zaman eğimi belli. Bak y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim eksi beş çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Tamam. Y artı üç eşittir eksi beş x artı on. Bu tarz sorularda bakacaksın. Hepsini bir tarafta mı toplamış? Y'yi yalnız bırakmış. Hepsini baş, bir tarafta toplamış ve beş x pozitifse hepsini bu tarafa attığını görüyorum. beş x artı y eksi on artı üçten de eksi yedi gelir. İşlemleri dikkatli yap. Yani yedi Ceyhan. Analitik düzlemde eksenleri kestiği noktalar verilen D doğrusunun denklemi. Arkadaşlar şöyle bir hemen verelim. Bir doğru var. X eksenini kestiği nokta A olsun. Y eksenini kestiği nokta B olsun. Ee, B değil B. Bu denklemin kolay yolu şudur. X denklemi oluşturmalı. Doğru denklemini. X bölü X'i kestiği yer artı Y bölü Y'yi kestiği yer eşittir bir. Bunu yazarsan daha eğim eğim hesaplamadan da bulabiliyorsun. O zaman X bölü X'i kestiği yer iki artı Y bölü Y'yi kestiği yer beş eşittir bir. Bunu beş ile bunu iki ile genişletirsen beş x artı iki y bölü on yazmak yerine direkt bir ile çarpıp ve yanına atalım. Eksi on. on kere bir on bu tarafa attım. Buna dikkat edelim. Pratikleşelim. Şimdi böyle sorularda genellikle soruyu doğru çözsen bile işaretlemi yanlış yapabilirsin. Adım adım şöyle yap. Başta beş x olacak. Hepsi sağlıyor. İkincisi artı iki olacak. Eksi iki olmaz. Eksi iki olmaz. Sonu da eksi on olacak. Eksi yirmi olmaz. Eksi on beş olmaz. Sağlayan Denizli. Doğrusal bir çelik halat, halatın üzerinde dağın zirvesine çıkan teleferikteki bir kabinin A ve B noktalarındaki konumu verilmiş. Buna göre bu çelik halanı, halatın belirttiği doğrunun denklemi. Yani uzatmış bu doğrunun denklemi. Şimdi geçtiği bir noktayı bilmem yeterli. İkisini de biliyorum. Bir de eğimi bilsem güzel olacak. Eğimi de iki noktası üzerinde, doğrunun üzerindeki iki noktayı biliyorsam eğimi de bulurum. Y'ler farkı dört eksi üç bir. X'ler farkı üç eksi bir iki. Eğimi buldun mu? O zaman ne demiştik? Y herhangi bir noktayı seç. İkisinden biri fark etmez. Bu olsun. Bunu da farklı bir renkte yapalım arkadaşlar. Tamam. Y eksi Y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Şu bölü ikiyi şuraya direkt altmış gibi düşünelim arkadaşlar. İçler dışlar yapmış gibi. iki y eksi altı birine bunu çarptım aynen kalacak. E dikkat edin, x'i pozitif ve bir tarafta toplamış. O zaman bu tarafa atalım. sıfır eşittir x eksi iki y artı beş olur. Ama bunu tabii böyle kötü yazmayalım. X eksi iki y artı beş eşittir sıfırı bu tarafına koyalım. X eksi, şıklara dikkatli bakalım. X eksi iki y artı beş. O zaman da cevabımız Adana. Devam ediyoruz parçalı Behçet modunda. A B, çok özür dilerim. Buna ne oldu böyle? A B noktalarından geçen doğrunun o x eksenini kestiği noktanın apsisi. Edebiyat yapmış arkadaşlar. Başka hiçbir şey yok. Bu doğru şöyle olsa, bir doğrudan bahsediliyor. Şöyle. X eksenini kestiği noktanın apsisi. E bunun zaten ordinatı sıfırdır. Bu noktanın ordinatı sıfırda x eksenini kestiği yeri soruyor bana. Grafik olarak da oluşturabilirsin. Denklemini oluşturalım. Biz çünkü analitik geometrinin denklem oluşturma kısmıyla ilgileniyoruz şu an. Eğim. Y'ler farkı ikiden bir çıktı mı bir. üçten eksi iki çıkıyor. Dikkat et. üçten çıkarıyorum eksi iki. Eksi eksi artı yapar. Bölü beş. Şimdi denklemini yazalım. Hangisini kullan? Bunu kullan. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. İçler dışarı pratik yapalım. beş y eksi on eşittir x eksi üç. Şimdi hepsini düzenlemene illa gerek yok. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır vereceksin. sıfır verdim mi bu gider. Bunu da buraya atarsın. X eksenini kestiği noktanın apsisini eksi yedi olarak bulursun. Ona da. Analitik düzlemde bir altı, düzgün altıgen verilmiş. Bir de D noktasının koordinatları verilmiş. Buna göre A F kenarını taşıyan doğrunun denklemi. Şimdi düzgün altıgenin bütün kenarları eşittir ve bir iç açısı yüz yirmidir. Onu biliyoruz. Şurada kullanacağım için yazayım hemen. Burada altmış. Şimdi bir noktanın ilk değeri x'i ne olur? Şu uzaklığını verir. Değil mi? İkincisi ne olur? Yüksekliğini verir. altı kök üç. E düzgün altıgeni önceki test çözümlerimizde işlediğimiz için otuz otuz yüz yirmi çıktığını biliyoruz. yüz yirminin karşısı altı kök üç ise buralar altıdır. O zaman ben biliyorum ki düzgün altıgenin bir kenarı altı çıktı. Bunu kaldıralım. Burada altı, burada altı. E burada zaten orijin doksandır. Burada otuz. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç. altmışın karşısı üç kök üç. Bunları neden buldum? Hemen neden bulduğumu da açıklayayım. A F'yi taşıyan bir doğru var. Bu doğrunun denklemini istiyor benden. Peki bu doğrunun denklemini oluştururken bir eğim bir de geçtiği bir nokta lazım. Şunu kullanmak daha kolay. Bak. Neden? Bu noktayı biliyorum. X'i üç, Y'si sıfır. Bir de eğimini bilirsem çok güzel olacak. Eğimini de nasıl bilirim? Şu noktayı da biliyorum. X'i sıfır, Y'si üç kök üç. Şimdi iki noktası bilinen doğru değil midir bu? Bu doğrunun üzerindeki iki noktayı biliyorum. Eğimleri bulurum.
Y'ler farkı üç kök üçten sıfır çıktı mı? üç kök üç. X'ler farkı sıfırdan üç çıktı mı? Ne olacak arkadaşlar? <coughs> Hata yapmadık inşallah. üç. Eksi üç pardon. Bu bunu götürür. M'ni çıkacak eksi kök üç. Eğim eksi kök üç. Tamam, bir daha hata yapmayalım diye tekrar tekrar kontrol edelim. Tamam, yüz yirmi. sıfıra üç kök üç. üçe sıfır. Çok güzel. Y'ler farkı üç kök üç. X'ler farkı eksi üç. Eksi kök üç. Güzel, tamam. Şimdi geçtiği bir noktayı bir de eğimini biliyorsam denklemini yazarım. Y eksi y'den geçtiği nokta eşittir eğim çarpı x eksi x'ten geçtiği nokta. Ya da şunu da bilebilirdin. Dikkat et. Bu formülü az önce kullandığımız için hani hatırlatmalar olsun diye. X bölü x'i kestiği yer artı y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir. Buradan da bulabilirsin. Fark etmeyecek. Y eşittir. Kök üçü içeri dağıt. Eksi kök üç x artı üç kök üç. Bak dikkat et. X'i pozitif olarak almış, tamam mı? X'i pozitif olacağı için hepsini bu tarafa atalım. X çarpı kök üç. Kök üç çarpı x aynı şeydir. Artı y yanında eksi üç kök üç de burada. Yine aynı önceki sorularda uyardığım gibi doğru yapıp yanlış işaretlememek adına tek tek kontrol edelim. Başta x çarpı kök üç olacak. Yani x'in katsayısı kök üç. Burada bir olmadı. Burada bir olmadı. X'in kök üç, x'in kök üç, üç x olmadı. Y sadece y olacak. Eksi y olmaz, artı y çıktı bile. Eksi kök üç de var. Yani Ceyhan arkadaşlar. Güzel. Bu soruyu yani mantık sorusu biraz. Ezberlemeyelim. Analitik düzlemde A B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların kümesi, noktalar kümesinin denklemi. Arkadaşlar iki nokta belirleyelim. A olsun, B olsun. Şimdi şu şöyle bir ikisine eşit olan şöyle bir uzunluk verebilir miyim ben arkadaşlar? Verebilirim. Peki e, illa yani belli bir tane yoktur bunlardan. Şu şuna eşit olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Bu buna eşittir. Bu da buna eşittir. Sonuçta şu nokta A'ya B'ye aynı uzaklıkta. Bu da A'ya B'ye aynı uzaklıkta. Ya da şöyle de olabilir bakın. Diyelim şu noktada A'ya B'ye aynı uzaklıkta olabilir. O zaman bu noktalar bir doğru belirtir. Tamam mı? Dikkat edin. O zaman bu doğruları bulalım. Bir tane varsayımla bütün soru çözülür. Diyelim ki ikisine eşit uzaklıkta olan nokta bu. Bu da C noktası olsun. Bunun koordinatları da X'e Y demek zorundasın. Neden? M, N bir şey diyemezsin. Genel gösterim istediği için X ve Y cinsinden göstermiş. O zaman şu iki A noktasını biliyorum. Eksi bire beş. B noktasını biliyorum. yediye eksi üç. Bu iki nokta arasında uzaklık formülünden bunu bulurum. X'ler farkı x eksi eksi birin karesi. Nasıl buluyorum? Şöyle yapayım. X'ler farkının karesi. Kökü çekiyordum. X eksi eksi bir, x artı birin karesi. Artı y'ler farkı y eksi beşin karesi.
Eşittir. Eşi uzunluğa eşit değil midir? Aynı. X, x'ler farkının karesi x eksi yedinin karesi artı y eksi eksi üç yani y artı üçün karesidir diyebiliyoruz arkadaşlar. İki tarafın karesini aldım. Bunlar gidecek zaten. Kareleri açmak zorundayım. X kare artı iki x artı bir. Tamam, şöyle yapalım. Güzel arkadaşlar. Orayı bir daha çizmeme lüzum yok. Şöyle zihin artık bulanması. Tamam. Heh. X kare artı iki x artı bir artı y kare eksi on y artı yirmi beş eşittir sıfır diyecektim yanlışlıkla. Burayı da açmamız gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. X kare eksi on dört x artı kırk dokuz artı y artı üçün de karesini bulalım. Y kare artı altı y artı dokuz. Zaten bunların çoğu birbirine işlemlerde halledecek. Onun için bize çok bir işlem bırakmıyor şükür ki. X kare gidecek. X kare gidecek. Çünkü eşitliğin iki tarafına birbirini götürür. Y kare, y kare. Burayı toplayalım. iki x eksi on y bir, yirmi beş daha yirmi altı eşittir. Eksi on dört x. Ee, bunu hallettik. altı y kırk dokuz, dokuz daha elli sekiz. Şimdi y'yi yalnız bırakmış, tamam mı arkadaşlar? O zaman şöyle yapalım. Bak şunu eksi on y işaretini de unutmayalım arkadaşlar. Hatta şöyle geri alalım, o kötü çizimi yapmayalım. Eksi on y'yi karşıya atalım. Diğer hepsini bu tarafa toplayalım. Bak bunu karşıya attım. Artı on dört x. iki x de var. Bunu on altı x. elli eksi elli sekiz. yirmi altı daha eksi otuz iki eder. Y'leri yalnız bırakalım. Eksi on y karşıya artı on y diye geçer. altı y de burada on altı y. İki tarafı da şıklarda çünkü öyle vermiş. Hepsini bir tarafta da verebilirdi. İki tarafı da on altıya bölersem x eksi iki eşittir. Y olarak da bu noktaların genel gösterimini bulabiliyorum arkadaşlar. Adana. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.